Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Labubu açacağız. Hem de sizin için 3 tane Labubu aldım. İlk önce bu kutudan başlıyoruz. Burada. Bunu yere atıyoruz. Şöyle yapışkan bir şey var. Onu çıkartmaya çalışıyorum. Çıkartamıyorum. Bu sefer bu videoda yardım istemeyeceğim. Açacağım. Kaldı. Cık cık. Ya yine bir şey yapıştı ya. Şimdi açıyorum. Açmayı bulmam lazım. Buldum. Gözümü kapatacağım. Açamıyorum.
Ver bana. Ver hadi.
Bir dakika. Siz bakın. Ya arkadaşlar ya. Mor çıkmadı. Bu arada bu videoda mor olanı olacak. Yine aynısı çıktı ama bu sefer büyük olanı. Hemen bunu labubumuzu arkaya atıyoruz. Göstermeyi unuttum. Bakın labubum. Onun aynısı var. Hediye etmişlerdi. Diğer videom daha yayınlanmadı. Şimdi sıra geldi diğerini açmaya. Şimdi arkadaşlar yapmaya çalışıyorum.
Hangi renk çıktı?
Açıyorum.
Ya yine mi aynısı arkadaşlar ya? Şaka bir gibi. Yine aynısı. Bunu da başka bir takipçime hediye edeceğim artık. Ya bu ne ya? Oo. Maalesef yine aynısı çıktı bakın. Oh. Umarım yine aynısı çıkmaz. Son paketimiz umarım mor çıkar. Hep aynısı çıktı. Neyse açalım. Umarım da daha aynı renk çıkmaz. Ay atma şimdi. Açalım. Ya babamıza kavuşacağız. Bunun yine aynı renk var. Tamam. Sorun yok, stres yok. Yine aynısı çıkmayacak. Bekleyelim oraya. Siz açın. Mavi çıktı. Ama mor çıkamadı arkadaşlar. Ama yine de mavi çıktı. Mavi de güzel. Bakın. Ve bunun gözleri de onun mor gibi mücevher gibi. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Herhalde ama bir dahaki sefere çıkabilir. Diğer lavabolarımızı da alalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı, zilini basmayı unutmayın. Like, like, like. Mor yazıyorsa bu short videosunu açalım.
Mor mu?
Mor!
Mor çıktı.
Hayır, bu mor değil herhalde.
Mor değil mi? Mor mor.
Aynısı değil mi?
Evet.
Aynısı.
Doğru ya, mor bu. Bay bay. Bu short videosunu açacağım.
Beş.
Videoyu unutmayın. Ben yerim. Ben yerim. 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 Bakın.